Sizlerle beraber ev yapımının 4. bölümündeyiz. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, video gecikti yani. Hemen size nasıl anlatayım. Oyuna güncelleme gelince biraz işler gecikti. Bu bölümde şimdi diyeceksin, çoğunuz diyecek neden uzun zamandır video atmadan falan filan. Ben şunun sesini biraz kısacağım. İşte o yüzden de mecburen, yani aslında telefon vasıtası yüzünden, telefon J4 yani olmuyor. Samsung J4. Yani bu tip bir telefon kullanıyorsanız tabi olacağı budur. O yüzden de yani işimiz biraz sıkıntı. Ben şu ekran dönüşünü ayarlamayı bir öğreneyim için edeceğim. Şimdi bu bölümde biraz evimizin şu eşya. Bak keşke tek tuşla eşyalara da pas atabilseydim. Öf. Çok güzel olurdu yani. Şunları da al. Bir de arkadaşlar her gün her gün video atamayacağım. Okullar sakın. Okullar olduğu için okul falan işte. Falan filan fındık fıstık diyelim biz buna. Ha, ben buraya mutfak yapmam ya. Buranın mutfak olması biraz saçma. Şunu. Ana ben şarkı açmayı unuttum ya, kusuruma bakmayın. Neyse şarkı işi biraz beklesin. Aga ya. Şunu da satalım. Şunu. Ha, pencereleri sattık. Sat. Bunu da satalım. Şunu. Şunu da satalım. Burayı mutfak yaparım büyük ihtimal, çünkü burası mutfak için bayağı uygun. Şunu da satalım. Evet, tam da hard disk sıkıntı çıkarmamış, çok güzel.
Ha, oha. Havuz bu taraftaydı. Buraya almışlar. Şimdi önce gidip en baştan ana ben buraya sattım. Sat. Şunu da sat. Ta buraya pencere konması biraz saçma olmuş. Şimdi buraya birkaç tane kapı ekleyelim. Şimdi dükkan. Yepyeni kapılar gelmiş arkadaşlar. Şimdi nasıl bir kapı eklesem diye düşünüyorum. Ben şöyle klasik bir kapı mı koy? Aha, siyah. Güzel. Siyah severim. Severim. Harbiden de siyah severim. Ha bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Umarım abone olur, like atarsınız. Hadi arkadaşlar, like istiyorum lan. Like atmazsanız video atmayı bırakırım. Ama ne olur atın. Ne olur atın. Bakın uğraşıyorum. Ne olur atın. Like atın. Like, like, like. Bir kanal like olmadan büyür mü? Büyümez. O yüzden de sizden tatlı tatlı like'larınızı bekliyorum. Like atmazsanız çok üzülürüm. Ne olur like da atın. Sizin like'larınız kanalımıza can verir. Heyecan verir. La ben biraz fazla abarttım lan. Ama yine de like atmayı unutmayın. Harbi diyorum. Şimdi buraya nasıl bir kapı eklesem? Sürgülü kapı mı? Ha. Bu harbiden pencereymiş. Lan bu ne ya? Oğlum bunu hangi kazma işte. Kusura bakmayın. Şunu ama what?
Oho, bunlar burada mıymış hiç fark etmedim. Şunu da siyah yapalım. Şunu da şuraya. Şimdi duvar halıları önce düzenleyelim. Oho. Hala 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 hala. Hala hala hala. Ya helbebela, ya helbebela. Heh. Biraz zevkimi değiştirdim. Eski zevkim bayağı bir sıkıcıydı. O yüzden de. Lan. O neresiydi? Neyse. Burayı da bu halıdan yaptık. Şimdi şuraya. Tamam. Şimdi bir duvar kağıdı alalım. Ha bu arada yepyeni duvar kağıtlarımız geldi. Ben şahsen bunu kullanacağım yani. Hem kapılarla da uyumlu olur. Ha bu arada siyah değilmiş ya. Kahverengiymiş. Olsun, kahverengi olsun. Ama yok la, kahverengi bozdu ya işi. Siyah sandık kahverengi çıktı. Şunu da şuraya. Harbiden de kahverengiymiş. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu da şöyle şuraya. Buraları da düzenleyelim. Hard diskimize bir bakalım. O güzel de hard disk dolmamış. Severim ve ben o pencereyi satmayı unutmuşum. Şunu da şöyle. Bir de arkadaşlar yakında güzel bir Granny ile ilgili birkaç tane videomuz da gelecek kanala. Ve ben şu kapıları bir iki dakika bir satayım. Aklımda da daha iyi bir kapı modeli var. Sat bunu da, sat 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 sat. Ya ben böyle bir kapı modelini nasıl yaptım hala? Bir de ben neden başından buralara kapı koydum ya?
Şuraya şunu sat. Şunu da sat. Şunu da sat. Şimdi ben tatlı yeni şirin kapılar alacağım. Ama ben nasıl oraya yakandım? Sinirlendim, beyaz olsun. Hepsi beyaz. Abi arkadaşlar yeni güncelleme ile beraber dışını yenileyebiliyoruz evet. Çok güzel bir yenilik ve ben bunu yaparım. Çünkü dışı çok zevksiz. Zevkime hitap etmiyor. Zevkimi bozuyor da. Nerede lan? Nerede? Nerede? Nerede lan bu? Heh. Ulan şunun sesini kısıyoruz kısıyoruz, hala da ses çıkıyorsun. Uygula. Ha bu arada daha hızlı uyguluyor. Şunu şöyle şuraya. Şunu şuraya. Bu dışını da yapayım arkadaşlar. Her an şu dışını da yapıp videonun süresine göre ya devam edeceğim ya da burada keseceğim. Derken burada bitireceğim videoyu. Yani ben bu bilgiyi size en başından vereyim. Burayı da yapalım. Burayı unutursak olur mu? Olmaz. Ama ben bu güncel sürümü arkadaşlar ne yalan söyleyeyim çok beğendim. Yeni kapılar ve bu dış görünümünü değiştirebilmemiz harika olmuş diyebilirim. Ve kaç dakika olmuş? 11 dakika. Arkadaşlar size şu kadarını söyleyeyim. Videoya like atıp abone olursanız kanalımıza çok sevinirim. Artı bakın diyorum. Bir de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Like atıp abone olun. Size diyorum ha. Hadi görüşürüz.